Şehrin üzerinde kara bulutlar dolaşırken, İstanbul'un yıkık sokaklarında ilginç bir an yaşanıyordu. Titanların istilası altındaki bu kaosta bir amca elinde çaydanlığıyla duruyordu. Sanki her şey normalmiş gibi, her zamanki gibi çayını demlemeye hazırlanıyordu. Dev bir titan ona doğru yaklaşırken amcanın yüzünde en ufak bir korku belirtisi yoktu. Çatının kenarında durdu ve o bilindik Türk misafirperverliğiyle seslendi. "Sana da demleyeyim mi evlat?" Bu sözler Titan'ın ruhuna dokundu. Belki de geçmişinden bir anıydı, belki de özlediği sıcak bir yuva. Titan'ın gözlerinde bir anlık durgunluk, sonra derin bir hüzün. Ve işte orada, harabeler arasında, dev bir titan ile yaşlı bir amca, aynı ateşin başında çay demliyordu. Bu hikaye, çayın birleştirici gücünü, Türk misafirperverliğinin sınır tanımazlığını gösteriyor. Belki de bazen en büyük savaşları kazanmak için gereken tek şey, bir bardak sıcak çay ve içten bir tebessüm. Sizce de öyle değil mi? Düşüncelerinizi yorumlarda paylaşmayı ve kanalımıza abone olmayı unutmayın.